Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine araba oyunu oynuyoruz. İlk defa oynayacağım arkadaşlar. Sizinle birlikte. Bakalım. İlk defa oynayacağım arkadaşlar bugün. Ve bir de göstereyim arkadaşlar aracı. B V M'dir. Yeni kasa. Güzel yani araba güzel. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şunu yapacağız. Kafa yapacağız. Arkadaşlar bunda her şeyi drift yapacağız. Ondan sonra her şeyi yapacağız. Artı sürtmesin de. Kasmıyor. Biraz sonra arkadaşlar. Aman aman aman, hayır ya, hayır ya. Hayır, daha şimdi girdim ben, hayır ya. Hayır, dalga mı geçiyorsun? Güzel ya, güzel ya, güzel güzel güzel. Havada kaldım lan. Oyun dalga mı geçiyorsun? Oğlum daha başlar başlamaz havada kaldık ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar yeniden girip geliyorum. Geldim arkadaşlar. İki dakikada geldim arkadaşlar. Oğlum nasıl havada kaldım lan? İlk defa o bak gözüktü. Bak. Bak mı? Pardon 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 arkadaşlar. Bak. Hadi ben yine pes oldum. Bas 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 bas. Dönelim böyle. Dur yanacağım lan kaç. Herkes kaçacağım.
Benzin de alalım. Doldur abi. Doldur doldur. Bas. Tamamdır. Tamam oldu. Uf, şu B M W'nin güzelliğine bakın abi ya. B M W'nin güzelliğine bakın. Lan dur. Biz nereye gidiyoruz? Köprüye çık çıkacaktık ya. Neyse boşver, gidelim köprüye. Dolaşalım. Abo timsek. Altı sürtmesin ya. Altı sürse çok büyük masraf gidecek. Sürtecek vallahi, sürtecek, sürtecek. Geriye çık geriye. Çok büyük para gidecek. Şuradan bir yol vardı ya. Bak var. Şuradan şöyle geçelim. Şöyle park edelim. Olmuş mu? Olmamış.
Evet, sıfır sıfır sıfır. Tamam arkadaşlar. Bakayım. Anahtarı üstüne unuttuk mu? Yok. Kapattık değil mi? Evet. Of be. Of şu arabanın güzelliğine bakın ya. Ben bir tek kahvemizi de şöyle içelim. Oh, kekoyuz lan biz. Of B M W'nin güzelliğine bak ya. Arkadaşlar ben bu B M W'ye altmış beş milyon para verdim. altmış beş milyon. Milyon arkadaşlar, milyar değil milyon. Ama güzel de modifiye ettik. Bitti mi lan kahvem? Bitmiş. Hadi gidelim. Gidiyoruz sonsuza. Gidiyoruz sonsuza aşk. Sonsuza dur, pardon burası değil. Abi sıkacak şimdi ya. Tamam. Ya anlama koçum, anlama anlama. Anlama. Sakin. Ha. Gel arkadaşlar. Reklam geldi, biliyor musunuz? Oğlum benzin çok oldu ya. Doldur abi. yüz lira, evet evet. Doldum abi. Geldim arkadaşlar. Oyunda bir sıkıntı yaşadım da. Neyse basalım arkadaşlar. Bas bakın bas. Abi pardon. Sen yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz. Tamamdır, geçtik.
Şimdi altı sürtmesin diye kaldırmaya çıkmayacağım. Şuradan, şuradan çıkacağım arkadaşlar. Altı sürtmesin diye. Tamam. Niye yapıyorsunuz ya? Niye sonsuz aşk? Niye sonsuz? Seviyorum sonsuz aşk. Neyse. Yes, iPhone'daki kremasını doldu. Lan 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 lan. Hayır. Ne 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 ne? Araba bir şey oldu mu? Allah kahretmesin. Nereden geldi başımıza ya? Yapacak bir şey yok. Gideceğiz ya, yaptıracağız. Yavaş yavaş git lan sen Yusuf. Aldık masrafı başımıza gittik ya. Neyse biraz gitsin, bir şey olmaz ya. Yapıyorum sonsuz. Oğlum Yusuf ne yapıyor? Oğlum sen dalga mı geçiyor? Aynı yeri kaç kere sürttük? Öbür tarafı sürttük değil mi? Abi yine öbür, tarafı, öbür tarafı sürttük ya. Bal gibi araba gittim. Bok gibi ettim ya. Of. Of gitti paralar, gitti gitti gitti. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gidelim artık arkadaşlar. Şurada bitirelim. Videoyu burada bitirelim. Çok pis oldum ya. Şurada buradan videoyu burada bitirelim arkadaşlar.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi videoda da burada bitti. Bence çok iyi video oldu. Masraflar da olmasa da güzel olacaktı arkadaşlar. Burada bitirelim. Yarın video atarım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aksatmayın arkadaşlar bunu. Görüşürüz. Bay bay. Pardon arkadaşlar. Bir daha çok like atarsanız, çok abone olursanız başka oyunlar da gelecek, P U B G falan. Oradan da hallederiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.